Beyler selam. Salonun önündeyiz. Tekrardan aynı terane. Gene idmana geldik. Bugün sırt günü. Hmm, klasik bir sırt günü olur muhtemelen. Ama bugün manyak deadlift yapasım var. Ee, dediğim gibi bugün deadlift, deadlift yapılabilir. Keyfimiz yerinde. Bugün bir tık geç, geç geldik. Normal zamana göre. Hatta dün bu saatte idmanı bitirdik.
Bayağı geç.
Hatta dün bu saatte metrodaydık.
Harbi. Ben dün bu saatte yedi mahalle metrodayım.
Mesela. Ee, o şekil. Keyifliyiz. Güzel bir çarşamba günü.
Sırt ne yapacağız?
Pull down.
Pull down, dumbbell row.
Dumbbell row.
Makine de yaparım ben bir.
Ben yapmam ya. Hiç keyif vermiyor. kırk da yapmam. otuz otuz yapar giderim ya. iki saat otuz otuz tüketiyor gayet. Diğeri çok boş bir şey. Nihat Kaya otuz kilo yapıyor. Nihat Kaya bir şey...
Nihat Kaya otuz kilo yapmıyor oğlum. O kadar büyük otuz kilo mu var?
Onun üzerinde otuz yazıyor. Ne? Şaşırtma mı?
Ne oğlum, yazmıyor ki o videoda.
Bok yazmıyor. Açtırtma. Story'de bulursam bu kadar engelli olma ya. Üstünde otuz yazıyor. Ben
Oğlum gösterdim videoda, arkadan çekmiş, gözükmüyor kaç yazdı.
yandan böyle geliyor arkaya. Ben keyfimden böyle o, ha o otuz kilo demedim ki oğlum.
Oğlum bu kadar otuz kilo var o videoda.
Tam bizim otuzlar bu şu kadar mı?
Bu kadar.
Bekle. İnşallah duruyordur o video ya. Çok sinirlendim şu an. Sanki keyfimden otuz dedim ya.
Gerçi o adam otuz yapıyor diye sen otuz yapmak zorunda mısın?
Hayır işte diyorum ki Nihat Kaya bile otuzun üstüne çıkmıyorsa hani e tamam biz, biz niye duyalım ki?
İhtiyaç duymuyordu. Ne alakası var? Sen Nihat Kaya mısın ama?
Çok alakası. Nihat Kaya, Nihat Kaya. O niye çıkmıyor?
Senden üstün diye illa daha yukarıya çıkması gerekmiyor ki.
Kesinlikle gerekiyor. Ya inşallah duruyordur o video ya.
Oğlum çok saçma bir mantık. Nihat Kaya yapmıyor, ben niye yapayım, nasıl bir mantık?
Nihat Kaya yapmıyor değil. Nihat Kaya bile. Farkını kaçırma onun.
Tamam da seninle ne alakası var Nihat Kaya?
Oğlum bak bu kadar basit bir matematiği anla ya. O seviyedeki adam bile.
Tamam, ihtiyaç duymuyor olabilir o adam yani.
Tamam mı? E, tamam.
O ihtiyaç duymuyorsa sen de duymayacaksın diye bir şey var mı?
O ihtiyaç duymuyor diye değil ki. Bir defa yap sadece. Senden rica ediyorum. Bugün kırkları al yap. Sehpa böyle oluyor. Altı.
Hayır, sehpadan dolayı demiyorum ben. Sadece ağırlık konusunda.
Tamam oğlum. Sehpa kendi kendine böyle olmuyor ki. Ağırlık yüzünden öyle oluyor.
Heh, tamam o zaman Nihat Kaya ile alakası yok. Sehpa kalkıyor demen lazım.
Bunu anlamış olman lazım. Oğlum kırk zaten gereksiz bir kilo.
Oğlum çok saçma bir argümanın var yani.
Gereksiz bir kilo kırk.
Çok aşırı saçma bir argümanın var.
Efendim kardeş.
Bence sen anlamadın ama izleyen adam anlayacak.
Abi sen dün konuşmadın mı kimseyle buradan giderken?
Kimseyle konuştun mu sen? Sen kiminle konuştun abi?
Yani bilmiyorum. Hissiyatı da o kadar iyi değil.
Ne söyledi sana?
otuz otuz iki set üç set güzelce tükenirim yeter. Fazlasına gerek yok.
Tamam abi ben de söyleyeceğim. Serkan da burada yok, evet abi. Onu ben sana arayayım söyleyeyim.
Bu ne lan?
Başka konuşacağım bir şey var mı benim? Benim aklıma...
Melatonin mi alsak?
Tamam kardeşim sen şimdi ben ne diyeyim şimdi cevap vereyim.
Yok, ben almam.
Ben şimdi arayacağım.
Uyumak daha keyifli.
Aramam.
Oha bin iki yüz lira almayalım zaten.
Gelip gelip ben arayayım konuş. Sen ara adamı.
Melatonin çok ucuz bir şey aslında.
Ya şey haplar ucuz da
Tamam mı kardeşim?
Sen ne baktın?
şey doğal kaynaklı sıvı.
Toz. Kanka bence melatonin işine hiç bulaşma çünkü o şeyini bozabiliyor. Doğal melatonini falan kapatabiliyor.
Doğal şey bozabiliyor.
Salınımı. Onun için sıkıntı bir tık. Benim asla girmeyeceğim işlerden birisidir zorunlu olmadıkça.
Hayatımda bir kere denedim.
He, melatonin mi?
Muazzam. Bir kere aynen hap vermişti bana. Muazzam bir şey.
Bilemem. Denemedim, denemeyi de düşünmüyorum. Mesela Deep Sleep vardı ya.
Hı.
Emre abi mesela onu şeymiş. Yılda bir kere falan içiyormuş. Onun için etkili olabiliyormuş.
Hı, yani. Ben de çok sıkışmıyordum da.
O kadar düzenli bir hayat isterim ya. Ama ne zaman ne yapacaksın abi? Bana şey geliyor ya hani gece on birde uyuyunca kapanmadı bura. İşte bu. Gece on birde uyuyunca sanki şey gibi. Hiçbir şey yapamay- yapamazmışım gibi geliyor.
Nasıl yani?
Şey sarmaz gibi geliyor. Hani atıyorum üç saat oyun oynayacaksın ya.
Hı.
Akşam sekizde atıyorum oyuna girip on birde kapatıp uyumak
Hı. Ben öyle yapıyorum.
Ben nereye gelmiş de gelmiş.
doğrudur ama ne bileyim oyun böyle üçe dörde kadar oynanırmış gibi geliyor ya.
Benimle bir alakası yok ki oğlum.
O, o sararmış gibi geliyor. Ama illaki keyiflidir. Ha o seviyeye geldikten sonra da zaten sabahtan akşama kadar oturup oyun oynayacak halimiz yok. Şu anda oynamıyoruz.
Hadi zamanın olur bir de onun dışında oyun oynayacak.
E tabi. Şu anda oynamıyorum.
Ben de sen
Ama o zaman hiç oynayacağımı düşünmüyorum.
İlla ki oynarsın.
Ha, İlla ki oynarsam hiç oynamazsın değil.
Makine Talha gibi.
tamam nereye yaptığın yok muydu?
O zamana kadar hayatımıza bir hanımefendi girerse, evlenirsek, barklanırsak, pro kartı alırsak,
Kaç para pahalı mı?
Evlenmezsen oyun oynamıyor musun?
evlenmezsem de oynarım. Hayır, sadece söylüyorum. Pro kartı alırsak o zaman oyun oynamaya hak kazanabiliriz.
Akşam son oyundan sonra iki el FIFA atmak sarmaz mı mesela?
Şimdi hatunla <laughs> oynayacağım.
<laughs> Yok gelir oğlum.
Hanım sen Barcelona al, ben Beşiktaş alayım.
Neyse gelen giden olursa gelen gidene getirelim.
Sarabilir aslında. Hemen çok çok hızlı. Kaç dakika yedi olmayan olana kadar. Ben bunu niye aldım? Dakika yedi olana kadar pire atar mıyım? Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor.
Dakika yedi ne lan? He şu.
Yarım ölçek.
Hadi yirmi saniyen var.
on saniye gideceğim arabayla.
Atacaksın mı bundan?
Lanet olsun.
Al bakalım.
Çok geç.
Babam kızmasın bak ayakkabıya. Bence bir babaannene bir
İçeride görüşürüz. Selam. Lat pull down'dayız. Ee, şimdi güzel bir lat pull down seti yapacağız. Ee,
Deagle sesi yapsana.
ne?
Deagle sesi yapsana.
Ee, güzel bir lat pull down seti yapacağız. Bu hafta farklı bir başlık. Gösterir misin? Çeker misin? Farklı bir başlık. Bunun dolayısıyla hafif bir kilo. Ee, detaylı çekim yapıyorsun. T R T belgesel ekibindensin sen. Ben seni okudum. <clears throat> Boş yapmayalım. Bu aparatı tercih ettik bu hafta. Keyfi. Başka hiçbir <laughs> sebebi yok. Bakalım icra edeceğiz. İyi bir set olacak gibi. Bakalım. Başlık hiç sarmadı ya. Hissettirmiyor o kadar ya. Bilmiyorum ya, hiç sarmadı.
Bence daha iyi.
Dur bakayım. Çok bileğe vuruyor. Hiç sarmadı. Bir dahaki set düz de yapacağım. Çok bileğe vuruyor. Geçen haftaki bilek pump'ını hatırlıyorsun.
Sadece bilek çalış.
Sadece bilek çalışmış gibi. Ben bir dahaki set bunu yapmayacağım. Sen yap. Senin yorumlarını da bun- bundan sonra görelim. Beyler, Dumbbell Row'dayız. Şimdi güzel chill bir Dumbbell Row seti icra etmeye çalışacağız. Dediğim gibi otuz kilo. Bunu zaten idman başı bir münakaşasını yaptık. Dengeyi bozmadan güzel formda.
Bir şey diyeceğim. Bence sen yere bas ayakları. Ben bench'e bastırayım. Arkadan. Havaya kalkmasın diye.
Ben kalkıyorum diğer şekilde.
Nasıl lan?
Başlar, onu hallederiz. Girelim.
Jiggle sesi yapmayacak mısın?
Tahmin ettiğim gibi yedire yedire oldu. Ben mutluyum. Bir iki set daha bir kilo yaparız. İyice adeleye yediririz.
Beli, belin çıktı ama bir herhalde. Tırıt etti orada bir şey.
Olabilir. Yok la, hissiyat bayağı iyi. Bir dahaki set görüşürüz.
Hangisiyle kapanıyor?
Büyük. Beyler deadlift'teyiz. Ee, keyif, keyif değil, seyir zevki olması adına farklı bir şeyler yapacağım. Bundan sonra konuşma olmaz muhtemelen. Girelim bakalım. Bundan sonra ağır. Beyler idmanın son hareketi. Al gel. Çekinme. İdmanın son hareketi. Ee, biceps. Şöyle gel. Böyle gel. Ha, tam karşıma. yedi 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 yapacağız. Biz bunu birazcık farklı yapıyoruz. O yirmi bir yap bana vermiyor. Alttan yedi yap bana veriyor. Ben yapıyorum. O sırada üstten yediyi dinlendiriyor. Gibi düşünebilirsiniz. Zaten göreceksiniz şimdi.
Beyler çok uzun olacak. Biz bunu burada bitir bitirelim kaydı. Zaten kayıttan da biraz keserim. Burada bitti, çıkışta görüşürüz. Beyler selam. İdmandan çıktık. Fenasal bir idmandı. Ee, güzeldi. Dumbbell Row'da girişte konuştuğumuz muhabbet harbiden oldu. Yedire yedire otuzla ee, iki set mi yaptık? üç set mi?
Hatırlamıyorum ki. İdman hakkında hiçbir şey hatırlamıyorum neredeyse.
Ben de. iki veya üç set ee, yaptık otuzla. Yedire yedire. Ki yedi de ee, yedi, Adele ya of.
yedi de ne oğlum? Adele. Isırdı Adele.
Güzel bir hava var.
Şu bulut çok iyi.
Hangisi?
Büyük.
Onu çekiyordum ben de tam. Ee, deadlift'te hem Reels'a atılacak hem de şey bir video yapacağım.
Aklımızda.
Vallahi aklıma şu an pek de bir şey gelmiyor. Açık konuşayım.
Ablayı anlat.
Az önce şuradan bir tane abla bir video çektik, onu full sabot etti. Full. Abla yedi defa çıkamadı şeyden. E, park yerinden. Ee, bir tane abi o çıktıktan sonra bir tane abi geldi tarif etti. Öyle anca çıktı. Bir tane abi de o çıktıktan sonra tek hamlede tek hamlede geldi, arabayı koydu gitti.
Tek hamlede harbiden.
Ee, araba kullanmayı biliyor musun?
Evet.
Ehliyetin var mı?
Hayır.
Ehliyet alanlar arabayı kullanmayı biliyor mu?
Hayır.
Ee, asla cinsiyetçi bir şey yok burada.
Yaklaşım değil.
Yaklaşım yok burada. Erkek olup araba kullanmayı bilmeyen de çok kişi var. Ama erkeklerin geneli annesinin karnında direkt debriyajı öğreniyor.
Enes Çiçek.
Enes Çiçek selamlar.
Hava, havadan debriyaja basan adam.
Selam ya. Ee, yolun ortasında el freni çekme potansiyeli yüzde çok yüksek.
doksan sekiz falan.
doksan sekiz falan. Arabaya taklattırma.
Bizim ilkokulda hoca diyordu ki frene çok hızlı basarsanız böyle takla atar diyordu.
Deneyim var mıdır?
İnşallah yoktur. Nasıl takla atacak oğlum?
Bilemem.
O diyorsa doğrudur.
Aynen öyle. İdman hakkında pek bir şey gelmiyor aklıma, açık konuşayım. Şimdi bir şeyler konuşup da boş boş böyle şöyle şu şekilde o şekilde demek isteyip de sizi sıkmak istemiyorum. Ee, güzeldi.
Yordu.
Normal idman yani. Dünyayı kurtarmadık. Girdik, ağırlık kaldırdık, çıktık. Çünkü işimiz bu. Bunun üstünden bir şeyler yapmayı hedefliyoruz. Ee,
Migros'a gidelim.
gitmeyeceğiz.
Karnım çok gurulduyor.
İmkanı yok, ben gelmeyeceğim. Şurada gidersen ayrılırız.
Şurada mı?
Şurada gidersen ayrılırız. Ama direkt eve gitmek istiyorum ya. Çok yoruldum çünkü. Direkt gidip böyle <laughs> yatmak istiyorum. En keyifli şeyi söyleyeyim sana.
Bugün ne? Bugün salı mı çarşamba mı?
Ç- sa- s- ney? Salı, ça- çarşamba, çarşamba, çarşamba.
Oho bitmiş oğlum tatil.
Harbi la. Yapacak bir şey yok. Ee, en keyifli şeyi söyleyeyim sana. İdmandan eve gittikten sonra üstü baş çıkarıp yorganın altına girmek.
Ben de yok ya. Bizim ev zaten sıcak.
Bende var. Bende var. Bende var. Sıcak evde de. Ha, bizim evde de şey değil. Buz tutmuyor ya.
Oğlum zaten merkezi var. Nasıl soğuk olabilir?
Yok la, yakmıyorlar bazen.
Ha, yakmıyorlar.
Bazen.
Sabah kapatma mevzusu falan oluyor herhalde.
Bir çıtır. Ama eskiden var öyle bir yanıyorduk. Kışın herkes atletle geziyordu.
Cayır cayır.
Genel bu şekil. on beş tane şehidimiz var. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sabır diliyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. Ee, bakalım. Hayatta ölüm de bir gerçek.
Tabii.
Bir zamanı gelince, zamanı geldiği yerde biz de öleceğiz. Nasip, ne kadar ömrümüzün kaldığını kesinlikle bilmiyoruz. Ya belki yarın öleceğiz ya. Hiç böyle takıp da bir şeylere boş yaşamanın manası yok. Dolu dolu yaşayın. İstediğiniz şeylere müsaitlik durumunuza göre yapın. Biz bunları yapmak istiyoruz. Bunları yapıyoruz. Çok takmayın. Yok her şeyden yüz alacağım. Yok her şey yok. iki yüz kilo bench yapacağım. Deadlift yapacağım.
En iyisi olacağım demenize gerek yok ya.
Sporu da, sporu da çok takmayın. Okulu da çok takmayın. Hiçbir şey gereğinden fazla takmayın. Hayatın püf noktası budur. on altı yaşında da püf nokta şeyi dersi veriyoruz. <laughs> Şey var ya. E, baristadan hayatın zorluklarını dinledik. Adam kolunda şey klima havalandırması takıyor. Görmedim bunu.
O ne oğlum?
Bilenler anladı.
Ha tamam, anladım anladım, hatırladım.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. <laughs> Allah'a emanet. Kendinize çok çok iyi bakın. Peace out.